Bazı değerleri biz doğrudan kodumuzun içine yazdık. Lakin bu değerlerden bir kısmını dışarıdan bir dosyadan almak daha mantıklı. Böylelikle kodumuza hiçbir değişiklik yapmadan sadece dışarıdaki dosyayı değiştirerek işimizi halletmiş, yeniden derlemek zorunda kalmamış olacağız. Beraber harici bir property file kullanmayı görelim. İlk önce kodumuzda bunu projemizi açıyoruz. Source test'in altına sağ tıklayıp yeni bir klasör diyoruz. Bakın aşağıda bana resource diye seçenek sunuyor. Benim Maven'ın source directory'si. Bunu seçiyorum. Enter'a basıyorum. Ve buna doğrudan resources diye bir şey oluşturdu. Burada yine sağ tıklıyorum. Bir dosya oluşturuyorum. Dosyamızda da test nokta properties olsun. Evet, şimdi tek yapacağım mesela şuradaki demo testteki şu adresi alayım. U R L adresi eşittir buluyorum. Bu şekilde bir property dosyası oluşturduktan sonra Java'da o property dosyasını okuyacak, bize istedi ve bize istediğimiz değerleri verecek bir yapı kurmamız lazım. Bunun için ne yaptık? Property dosyamızı hazırladık. Tamam. Şimdi property dosyalarının yönetmesi için Property Manager'da bir yeni bir class oluşturuyorum. Class tasarım kalıplarından Singleton'ı implement ediyor. Singleton. Singleton nedir? Herhangi bir zamanda o class'ın sadece ve sadece bir instance bulunur. Budur singleton. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakıyorsunuz. Şuraya önce şuraya bakın. Bir tane static private ve instance değişkenini ayarladım. Aynı, fark ettiyseniz aynı class isminde. O class'ın bir instance'ı sadece bu olacak instance'da. Sonra getInstance metodunu çağırdığı zaman o da static. Thread safe olması için synchronize keyword'u ekledi. Ne yapıyor? Bu ki instance null ise, yani mevcut bir instance oluşturulmamışsa yeni instance oluşturuyor. Varsa zaten geçiyor burayı. Dolayısıyla herhangi bir zaman daima bir instance oluyor.
Peki bunun normal instance'ına ait özellikleri neler? Bir tane properties objesi tutuyor Java'da standart zaten. Constructor'ında ise şu class'ın bulunduğu path'i veriyor bize. Ona bir de şunu ekliyoruz. Bu ne, nedir bakalım? Test nokta properties bizim property file name'imiz. Zaten burada static bir file static olarak tanımladık. Buna property file name ekleyince full property file, file path elde etmiş oluyoruz. Sonra properties objesini oluşturup ona load diyoruz. Şu path'i load et diye. Tabi arada bir exception fırlatıyor. Throw ettiği için yakalıyoruz. Ama şimdilik ekrana yazdırıyoruz ama yakında loglamayla bunun logunu alalım. Doğru olan o. Aynı zamanda get metodumuz var bir tane sadece. Herhangi bir key veriyor, key değeri. Burada gelen value veriyoruz. Nereden veriyoruz? Properties'in get property metodu var. Varsa values dönüyor, yoksa boş değer dönüyor. Yani mesela U R L yazdık. Var. Şunu dönüyor. Ali yazdık. Yok. Boş dönecek. Bunu nasıl kullanacağım? Bunu demo testte hemen kullanıyorum mesela. Driver get'te property manager nokta get instance deyince buna instance dönüyordu. Onu da get metodu U R L bunu çağırıyorum ve sorunsuz bir şekilde bana U R L dönüyor property dosyası dosyamdaki. Şimdi mesela çalıştıralım. Hemen testimizin çalıştığını görelim. Bu seansı bitirelim. Testimiz de başarılı bir şekilde bitti. Böylelikle property dosyası kullanarak değerleri dışarıda almayı gördük. İleride birçok değeri property dosyasından alacağız.